Ha, bu videoydu. Ben şuna takıldım, kusura bakmayın. Ee, iki yüz on sekiz gelmiş. Ben buna bakıyorum, hiç e, oraya bakamadım. Ee, Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl TikTok'ta e, izlenme hilesi yapabilirsiniz onu göstereceğim. Organik, hızlı bir şekilde izlenme hilesi e, çok kolay yapmayı göstereceğim. İlk başta TikTok hesabımıza giriyoruz. Ben bilgisayardan girdim, telefondan da yapabilirsiniz. E, buradan bir gönderimizi alıyoruz. Ben şu gönderiyi alıyorum.
Merhaba, bugün size nasıl otuz
E, susturayım bunu. Gönderinin bağlantısını, video gönderisinin bağlantısını kopyaladıktan sonra e, açıklamada verdiğim siteye giriyoruz. Giriş yaptıktan sonra shadow media nokta com e, bir kayıt oluyoruz. Sizden kesinlikle TikTok ya da tıklayamadım. TikTok ya da e, kişisel bir bilginiz istemiyor. Buradaki bilgileri sallayabilirsiniz. Kafanıza göre doldurabilirsiniz. Sadece unutmayın, daha sonra giriş yapıp siparişinizi kontrol edebilmek için. Giriş yaptıktan sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Ben direkt size servisi göstereceğim. Buradan Shadow Media özel sağlayıcı servisler iki kategorisini seçiyoruz. Buradan da sıfır nokta sıfır iki kuruşluk bir servisimiz var. TikTok Global Video İzlenme. Bağlantıyı yapıştırıyorum. Miktar şöyle e, iki yüz bin mi oldu? iki yüz bin adet, aynen iki yüz bin adet bir sipariş oluşturuyorum hemen. Bir dakika, şurayı da hemen yenileyim. E, altmış sekiz, yani bir değişiklik olmadığını bir görelim. Aynen altmış sekiz şu an gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Bir daha yenileyim. Tamamdır. Siparişimiz oluşturuldu gördüğünüz gibi. Bize sipariş I D'si verdi. Siparişimizi sipariş geçmiş sayfasında görüntüleyebiliriz. Şimdi bu gönderirken size nasıl bakiye kazanabileceğinizi, yani para harcamadan nasıl bu hileyi yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. İlk başta e, davet et kazan kısmına giriyoruz. Burada bizim bir davet U R L'miz var. Bunu arkadaşlarımıza paylaşarak, sosyal medyada paylaşarak, e, video çekerek, tanıtarak bunun üzerinden getirdiğiniz referans tıklanma, kayıt olma başına, e, kayıt olan kişilerin yüklediği bakiye başına sürekli size para kazandırıyor. Ben videolarımı çekerken bu sistemi kullanıyorum. Sürekli buradan para kazandığım için e, hem parayı kendi kartıma çekiyorum, e, hem de e, siteyi harcama yapıyorum. Kendi Instagram hesabımı kontrol edebilirsiniz. Açıklamada var. Orada da aktif e, yirmi yirmi beş bin takipçim var. Diğer hesaplarımda da bir o kadar takipçim var. E, şimdi şuradan bir sayfa yenileyim. Bunu anlatırken gelmeye başlamış mı? Şu an daha gelmeye başlamamış. Birazdan gelir. E, burada bakiye ekleme kısmında bir bakiye kazanma yöntemi daha var. Benim gibi siteyi tanıtım videosu çekerseniz site size, sitenin destek kısmı, yani site yönetimi size bakiye veriyor. İsterseniz bu bakiyeyi sitede harcayabilir, isterseniz çekebilirsiniz. Buradaki değerler iki yüz abone falan şartlarına çok takılmayın. E, videolarınız izleniyorsa ve referansınız çok aktifse, yani size çok aktif değil de aktifse, size referansın üzerinden siteye kayıt gelip bakiye yüklüyorsa birileri, ekstra bakiye talepleri, bu işte sponsorluk talepleri yapabilirsiniz. Site size kesinlikle yardımcı olacaktır. Buradan destek merkezine bastığınız zaman hem normal site üzerinden destek, aynı zamanda WhatsApp destek hattı da var yedi yirmi dört. Ee, WhatsApp üzerinden sürekli yazabilirsiniz. Site üzerinden de on gece üç arası e, gayet geniş bir zamanda size yardımcı oluyorlar.
Aktif bir site, süredir bir, bir buçuk yıldır aktif olan bir site, aktif üyelerin olan bir site, servislerin güncellendiği güvenilir bir site. Şimdi size nasıl bakiye kazanacağınızı göstereceğim. Ee, bakiye kazanacağınızı gösterdim, nasıl bakiye yükleyeceğinizi göstereceğim. Şimdi iki yöntem var. İsterseniz sanal kart, Papara, İninal, kredi kartı ile, isterseniz havale ile yükleyebiliyorsunuz güvenli bir şekilde. Türkiye'nin ödeme entegrasyon sistemi olan PAYTR. Türkiye Cumhuriyeti tarafından onaylı. Aynı zamanda bu sitede PAYTR tarafından onaylı. Buradaki iletişim bilgilerinden sitenin güvenilirliğini PAYTR tarafında doğrulayabilirsiniz, eğer güven konusunda bir probleminiz varsa. Şimdi ilk önce kartla bakiye yüklemeyi hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Sizi direkt PayTR'ın resmi web sitesine yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi buradan domain adresini kontrol edebilirsiniz. w w w nokta paytr nokta com nokta t r com. Ee, buradan kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Daha sonra sizden ödemeyi alıyor ve site bakiyenizi otomatik bir şekilde yansıtıyor. Ben kart bilgisi girmek istemiyorum diyorsanız havale E F T yöntemiyle anlık insan kontrolü değil, direkt e, yapay zeka kontrolüyle size bakiyenizi yansıtıyor. Ziraat Bankası mesela benim bankam. Buradan I B A N'a E F T havale yapıyorum ya da normal transfer yapıyorum. Transferden hemen sonra buradaki ödeme bilgilerini e, doldurduktan sonra e, site hesabıma bakiyem anlık bir şekilde yansıyor. Kesinlikle insan kontrolüne gerek yok. Bunları anlatırken tekrardan bir sayfamızı yenileyim. Şu an daha gelmeye başlamamış. Bu sırada ben siteyi anlatmaya devam edeyim size. Siz isterseniz videoyu ileri sarabilirsiniz. Burada S M M panel kirala kısmı var. Bu S M M panel kirala kısmından e, siz de shadow media nokta com gibi böyle bir web sitesi açabilirsiniz. E, Shadow Media servislerini ya da başka siteden aldığınız servisleri ya da kendi ürettiğiniz hizmetleri satabilirsiniz. Şöyle e, buraya bir adet domaine ihtiyacınız var. Eğer domain adresiniz yoksa Shadow Media size ücretsiz bir adet domain veriyor. Bunu destek talebi açarak talep edebilirsiniz. Buraya destekten aldığınız domain adresini yazıyorsunuz. Buraya kendim içini seçiyorsunuz. Daha sonra burada tema, ücretsiz bir tema veriyor zaten size. Shadow Media tarafından tasarlanmış bir tema. Şurada gördüğünüz gibi temayı inceleyin diyelim. Redline teması. Böyle gördüğünüz gibi bir tema. Ücretli tema isterseniz burada iki tane daha tema var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Buradan satın al dedikten sonra size kuruyorlar, sitenizi teslim ediyorlar ve bundan sonraki süreçte yardımcı oluyorlar. Ve kanalımdan da S M M panel nasıl kurulur videosunu izlerseniz sizin için daha açıklayıcı olacaktır. Aklınızdaki soru işaretlerini orada daha net yanıtladım. Ha, bu videoydu. Ben şuna takıldım, kusura bakmayın. Ee, iki yüz on sekiz gelmiş. Ben buna bakıyorum, hiç e, oraya bakamadım. Ee, gördüğünüz gibi gelmiş. Ee, az önceki yenilediğimde de belki gelmiştir de yeni fark ettim. Şuradan sipariş geçmişine de bakalım. Siparişimiz de tamamlanmış zaten. Anlatırken lafa daldım, kusura bakmayın. E, siparişimiz tamamlandı ve bunlar düşmüyor. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Aylar önce attığımız halen bu videodaki altmış sekiz K duruyor. Ee, eğer düşerse de burada zaten garantili servisler olduğu için, yani mesela şöyle örnek vereyim, bir tane açayım. Mesela üç yüz altmış gün boyunca sizin düştüğü zaman telafi ediyorlar. Yani, e, bunun üç yüz altmış gün garantisini veren adam zaten, e, bunun düşmeyeceğinden emindir. Ama bir sorun olursa size yardımcı olmak adına, e, böyle sizin de işinizi rahatlatmak adına koymuşlar. Yani telafi butonu aktif. Siparişinizi telafi edebilirsiniz. Bu Instagram servisi, bizim servisimizle alakası yok da. Dediğim gibi kontrol edebilirsiniz. Burada birçok servis var. Hepsinin videosu var kanalda. Tek tek bakabilirsiniz. Tek tek de deniyoruz hepsini.
Anlatmam gereken ekstra bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir sorunuz olursa bana Instagram'dan, yorumlardan e, ulaşabilirsiniz. Siteye de direkt ulaşabilirsiniz. Sitenin WhatsApp ve e, destek hattı var. Kendileri de size yardımcı olacaktır mutlaka. E, aktifler yani benden daha aktifler. Burada aktarmam gereken ekstra bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yorum atarak, beğenerek, e, bizi paylaşarak, arkadaşlarınıza önererekten, bizim referans U R L'imizden siteye kayıt olaraktan bize destek verebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.